iki yüz yıl baskın bir idare ile Mezopotamya'yı yöneten Akadların yıkılışı kolay olmadı. Ülkenin her yanından sınırsızca Sümer ve Akad diyarına göç eden Amurrular, Hurriler, Lullubiler ve asıl tehlike Gutiler zamanla Akad'ın her yanını sardı. Sosyal düzen bozuldu, hastalıklar diyara yayıldı, ekonomi yerle bir oldu. Sümerli ve Akadlı yerleşik halk bir yandan göçmen sorunlarıyla uğraşırken öte yandan birbirlerini yiyince ve Akad İmparatoru Sümer tapınaklarını ve panteonlarını yıkınca toplum baştan aşağı sarsıldı, kalabalıkları bir arada tutan maya bozuldu. Guti işgali başladı. Akad'ın sanki hiç var olmamışçasına otuz yılda yerle bir oluşu destanlara ve şiirlere konu oldu. Yaşanan bu hazin akibete Akad'ın laneti, Ekur'un intikamı dendi. Yıllar yılları kovaladı. Takvimler doksan birinci istila yılını gösterdi. Sümer'in akıbeti su savaşlarına dönüşmüştü. Artık Sümerler için ya özgürlük ya ölümdü. Sümerler yaşamı ve özgürlüğü seçti. Akad'ın laneti, Gutiler. Milattan önce iki bin iki yüz on dokuz yılı. Akadlar süregelen otoriter yönetimlerini yüz yirmi yıldır devam ettiriyor. Mezopotamya'nın her yanında konuşulan Akad zenginliği bir Sami göçer toplumunun ulaşabileceği varlıklı olma seviyesini neredeyse hayallerin ötesine taşımış durumda. Bu yüzden benzer bir varlığa ulaşma isteğiyle Arap Yarımadası'ndan aralıksız devam eden Sami göçlerine bir yenisi daha eklenmiş durumda. Ve Akadlar soydaşları Amurruların getirdiği göçmen krizinin tam da ortasında. Milattan önce iki bin iki yüz on dokuz yılı işte tam da böylesi bir göç ortamının zirve yaptığı bir yıldı ve Akadlar için büyük olaylara gebeydi. Akad topraklarını saran yaygın Amurru, Hurri, Guti ve Lullubi göçleri Mezopotamya'da eşi benzeri görülmemiş bir nüfus çokluğuna sebep olmuştu. Bu nüfus yoğunluğu artık o seviyedeydi ki Güney Mezopotamya'nın eski yerlileri Sümerler azınlık kalmıştı. Fırat ile Dicle'nin arası farklı dilleri konuşan, farklı anlayışlarda ve yaşayışlarda, farklı inanışlarda topluluklarla dolmuştu. Bir tüketim çılgınlığı yaşanıyordu.
Herkes Akad zenginliği peşinde koşuyor, herkes sınırlı üretim içinde sınırsızca tüketmek istiyordu. Göçler Akad'ın verimli ve zengin yapısından nasiplenmek isteyen başka toplumların arzuladığı o varlıklı ortamı süratle yok etti. Akad diyarı artık ne kendine ne de yeni gelen göçerlere yetecek kadar kaynağa sahipti. Göçler şehirleri taşıyamayacağı kadar kalabalıklaştırınca su, yiyecek ve giyecek ihtiyacı için rekabet başladı. Akad topraklarında gıda ve giyecek fiyatları birden ve süratle yükseldi. Zamanla bazı gıdalar kara borsaya düşer oldu. Örneğin yaklaşık dört yüz elli gram miktarında olan yarım sila buğday için artık bir kuzu isteniyordu. iki yüz elli gram hazır yünün karşılığı da bir kuzuydu. Sümer ve Akad yerlileri yeterince gıda ve giyim için göçmenlerle mücadele etmek zorunda kalıyordu. Göçerler ve yerliler arasındaki gerilim adım adım tırmandı. Huzursuzluğun adı yaşam mücadelesiydi ve göçerler yerlilerden çok daha fazla saldırganlığa meyilliydi. Tek sorun gıda yetersizliği değildi. Hurriler, Gutiler ve Amurrular ile birlikte adı sanı bilinmeyen hastalıklar da şehirlere göçmüş, yerleşmiş ve türemişti. İyi beslenememeye başlayan Mezopotamya'nın bu eski ve şehirli halkı şaşkınlık ve çaresizlikle çeşitli hastalıkların yayılmasını izliyordu. Akad kentleri adeta öksürük sesleriyle inliyordu. Dayanılmaz bir baş ağrısıyla başlayan ve sonunda vücudun çürüyerek ölümüyle neticelenen veba, Mezopotamya topraklarına kısa sürede yerleşti ve adeta beldenin kötü kaderine dönüştü. Zengin fakir demeden, Samisi Sümerlisi ayırt etmeden kime bulaştıysa dayanılmaz acılarla canını aldı. Tüm bunlar karşısında halkın ihtiyaçlarını karşılayamayan ve üstelik tanrı olduğunu iddia eden Naramsin'in lanetlerle okunan adı Sümer ve Akad kentlerinin duvarlarında yankılanır oldu. Tanrı Kral adına belalar önce fısıltılarla sonra da feryatlarla okunuyordu. Şehirler valilerce Akkad'a bağlıydı ve valiler Naramsin'e hürmet göstermekte birbirleriyle yarışırdı. Bir Akad valisinin başkentte tanrılığını iddia eden ve kendince bunu yaşayan İmparator Naramsin'e yönetimindeki kent hakkında rahatsız olacağı bir şeyler söylemesi hayal edilemezdi. Üstelik bu durum bizzat valinin kifayetsizliğini ispatlardı ve anında görevden alınmasına ve öldürülmesine sebep olurdu.
Valiler işte tam da bu yüzden kendi kentlerinde yükselen huzursuzluğu ve o rahatsızlığa sebep olan sorunları dikkatle ve özenle başkentten sakındı. Naramsin korkusu en ufak bir sorunun bile dile getirilmesine engel oldu. Halktan isyan eder gibi görünen anında ezildi, hastalıklar ve ekonomik sorunlar başkentten saklandı. Böylece Akad bir başkent olarak zamanla yönettiği ahaliden ve bölgeden ayrıldı, farklılaştı, yabancılaştı. Akad bir yeryüzü cennetine dönüşmüştü. Başkent devletin gücünü yansıtan mimarilerde, Naramsin'in tanrılığını gösteren stellerle doluydu. İmparatorun yanını dolduran Sami kökenli elit tabaka, Tanrı Kral Naramsin'e itaate göre dizayn edilmişti. İmparatorun yanında ona en çok sadık olanlar yer alıyordu. Yüksek görevlere Naramsin'e en çok bağlı olanlar getiriliyordu. Naramsin ise yakınındakileri lütuflara boğuyordu. Böylece yükselmek isteyen herkese itaat yolu öğretiliyordu. İtaatin de bir sınırı vardı. Örneğin bir Sümerli istediği kadar itaat ile dolu olsun bir Sami'nin ötesine asla geçemezdi. Kavimcilik, ortak kadercilik Sümerleri Akad olamamak sınırına mahkum etmişti. Geçmişten gelen bir rekabet ve düşmanlık hissi Sümerlere yapılan her bastırma hamlesinde bir kere daha katmerlendi ve adeta Akadlı olmanın formülüne evrildi. Akadlı olmak, Sümerli olmamak demekti. Büyük Sargon'un Nippur Tapınağı'nda Lugal Zagesi'ye tükürme emri yüz yirmi yıl içerisinde bir siyasi anlayışa dönüşmüştü. Akadlı yöneticiler ve imparatorlar gücün ellerinden kayıp gittiğini hissedeceği her anda Sümer halkını ordularıyla ezerdi. Böylece muzaffer bir komutan ve yönetici olarak ve tekrar güçlenerek geriye dönerdi. Akad toplumunu bir arada tutan maya Sümer düşmanlığıydı ve Sümerlilerin Samilerce ukala bulunan kültürleri fırsat bulunan her seferde ezilir ve Samilerce bunu yapan yönetici alkışlanırdı. Milattan önce iki bin iki yüz on dokuz yılında Akad diyarının özet görseli bu şekildeydi. Nippur Tapınağı Ekur, açlıktan, hastalıktan ve fakirlikten kıvranan inananlarla dolmaya başladı. Herkes Tanrı Enlil'in kapısına koşuyordu ve kötü yönetimden kendilerini kurtarması için dua ediyordu. Nippur, tapınak kapısına koşan Sümerlilerle doldukça doldu. Sümer'in en yüce tanrısı Enlil'den umutlar arttıkça arttı.
Kalabalıklar coştukça dua sesleri isyan seslerine dönüştü. İbadet seremonileri ve tanrılardan yardım talepleri vebadan ölenlerin çığlıklarına ve Naramsin'e beddualara karıştı. Hastalıktan kıvranan inananlar Tanrı'dan medet bekleyen bir iman gücüyle gözünü karartıyor ve Tanrı Kral Naramsin hakkında atıp tutuyordu. İlk isyan sesi diğerini tetikledi. İlk beddua diğer lanetlemeye güç verdi. İlk cesaret gösterisi kalabalığı hareketlendirdi. Naramsin'in Nippur'daki garnizonu artık kontrolden çıkan insanları durdurmaya yetmedi. Nippur ve Tapınak Ekur Sümer isyanının merkezine dönüştü. Bu isyanın çapını daha iyi anlayabilmek için Nippur'un nasıl bir kent olduğunu analiz etmeliyiz. Nippur, Güney Mezopotamya'nın merkezinde bir dini başkentti ve herkesin saygısını, ilgisini kazanmıştı. Sümer ve Akad imparatorlarının yönetim erklerini Nippur Tapınağı Ekur'daki Tanrı Enlil'den aldığı düşünülürdü. Bu açıdan Güney Mezopotamya'nın kültürel merkezliği rolündeydi. O dönemki Ekur'u halen milyonlarca hacılar, ziyaretçiler alan şimdiki kıble dini merkezlere, siyasi ve kültürel odak noktalarına ve anıtlara benzetebiliriz. Sümer isyanının kara haberi başkent Akkad'da Naramsin'in kulağına tez gitti. Tanrı Kral Naramsin küplere bindi. Akad'ın bunca zenginliği, bunca varlığı karşısında Sümerlilerin beğenmemezliği ve isyankarlığı tam bir Sümer ukalalığı göstergesiydi. Üstelik isyanın merkezinin Nippur oluşu özellikle seçilmiş gibiydi. Naramsin'in tanrılığına bir türlü itaat etmeyen Sümerlilerin başı artık tam anlamıyla ezilmeliydi ve Tanrı'nın kim olduğu onlara öğretilmeliydi. Naramsin ordularını toparladı ve Sümer isyanının başkenti Nippur'a sefer başlattı. Nippur kapılarında Akad ordusu görüldüğünde tarihler milattan önce iki bin iki yüz on dokuzu gösteriyordu. Naramsin bir düşman beldesine girer gibi Nippur'da ordusunun karşısına çıkan herkesi ezdi geçti, öldürdü. Evleri yaktı yıktı ve isyanın merkezi tapınağın kapısına öldüre öldüre ulaştı.
Ekur Tapınağı önüne geldiğinde isyan nispeten yatışmıştı. Askerlerine tapınağın yıkılmasını, içindeki tanrıların da yakılmasını emretti. Bunu Akkad tanrısı olarak emrediyordu. Ordu ile baş edemeyen hasta ve yorgun Sümerlilerin gözleri önünde tapınak içerisinden taş heykeller çıkarıldı, tek tek yakıldı. Tapınak hazinesi yağmalandı ve askerlere dağıtıldı. Sonunda Ekur Tapınağı askerlerin elindeki tunç baltalarla yerle bir edildi. Sümer dünyası için benzeri olmayan bir gün yaşanıyordu. Etkisini hayal edebilmek için çağdaş ibadet merkezlerinin yıkılması ve yakılması sonucu oluşacak etki düşünülebilir. Sümerlilerin düşmanlığı Sami nefretine böylece dönüşmüştü. Tapınağın yıkılışını başlarda sessizce izleyen Sümerliler birden isyankar Sümer kalabalığına dönüştü ve başkaldırı tekrardan alevlendi. Naramsin beklenmedik şekilde köpüren bu isyan ateşinin içinde kaldı. Askerleriyle birlikte kendisini Nippur surlarının dışına zor attı. Ekur Tapınağı'nın yıkılması haberi o kadar hızla tüm Akad diyarına ulaşmıştı ki Tanrı Kral Naramsin daha Akkad'a geri döner dönmez tüm bereketli hilali saran isyan dalgasının Akad'ı yaktığını ve bu isyanlarla uğraşmak zorunda kalacağı gerçeğiyle yüzleşiyordu. Fakat beklenmedik bir durum daha vardı. Tanrı Kral Naramsin Nippur'dan yalnız dönmemişti. Akıl almaz bir baş ağrısıyla başlayan bir hastalık kısa sürede Naramsin'in vücudunu sardı, çürüyen bedeni içinde canını aldı. Tanrı Kral Naramsin beklenmedik bir anda ölüp gitmişti. Naramsin'in yerine hemen oğlu Şarkali Şarri geçti ama ölen kral artık geride farklı bir ortam bırakmıştı. Tüm Sümer kentlerini saran isyan tek tek bağımsızlıklarını ilan eden ensilerce tescillendi. Akad'ın her yanını isyanlar sarıyordu. Yerli halk Akadlar ve Sümerlerle göçmen Amurru, Guti, Lullubi ve Hurrilerin mücadelesi bir iç savaşa dönüşmüştü. Naramsin'e itaatle bağlı valiler Naramsin'in ölümüyle bir anda gözden düştü. Yönettikleri kentlerde hükümsüz durumuna yuvarlandı. Ve göçer Gutiler için daha önce ellerine hiç geçmeyen müthiş bir fırsat ortamı oluştu. İç savaş içindeki Akad diyarına Zagros dağlarından sökün edip gelen Guti kavimleri tek tek ve güçlüce Akad'ın tüm kentlerini ele geçirdi. Şarkali Şarri sadece bir kent olarak Akkad'ı elinde tutabileceğinin farkındaydı ve öyle yaptı. Akad efsanesi Güney Mezopotamya'yı işgal eden Gutilerce yağmalandı, yakıldı, yıkıldı ve silindi. Güney Mezopotamya tam doksan bir yıl kırk gün sürecek bir istila karanlığına yuvarlandı. Medeniyet kazanımlarının neredeyse hepsinin gölgelere düştüğü, tarih sahnesinden çekildiği bir karanlık asır yaşandı.
Akad'ın düştüğü bu durum, Akad'ın laneti, Ekur'un intikamı isimli bir efsaneye dönüştü. Efsaneye göre Naramsin Ekur'u yıkarak Tanrı Enlil'i çok kızdırmıştır. Öfkeli Enlil, imparatorları tacına takan tanrı olarak yönetim erkini tamamen Akad'ın elinden almış, intikamını alması için yeryüzüne bakmış ve dağlarda yaşayan Gutileri yükseklerden aşağılara çağırmıştır. Akad'ı yerle bir etmiştir. Yıkım o denlidir ki efsane şiirde Akad'ın laneti aynen şu şekilde resmedilir. Araba yollarında ağlayan bitkiden başka bir şey yetişmedi. Kanal teknesi çekme yolları ve iskelelerinde yaban keçileri, haşerat, yılanlar ve dağ akrepleri yüzünden hiçbir insan yürüyemiyor. Kalpleri dinlendiren bitkilerin yetiştiği ovalarda gözyaşı kamışından başka bir şey yetişmiyor. Akkad'da tatlı akan su yerine acı su akıyor. Ben orada yaşarım diyen iyi bir mesken bulamıyor. Akkad'da yatardım diyen uyuyacak güzel bir yer bulamıyor. Sümer Kral listesinde dördüncü Uruk Hanedanı'ndan sonra Güney ve Orta Mezopotamya'ya Gutilerin hakim olduğu biliniyor. Resmi belgeler her ne kadar yirmi bir Guti kralının isimlerini tek tek belirtse ve Guti hakimiyetinin doksan bir yıl kırk gün sürdüğünü söylese de dönem hakkında elimizde yeterli bilgi bulunmuyor. Çünkü yabanıl bir kavim olan Gutiler için kayıt tutmak, tarihe not düşmek bir kenara yazının varlığı ve okunması bile söz konusu değildi. Amurrular, Lullubiler ve Hurrilerle birlikte Gutiler hazır olanı almak ve tüketmek için Mezopotamya'daydı. Elde edilen ne varsa istilacıların elinde eriyip tükendiği, soyan, talan eden Gutilere kimsenin en ufak bir şey diyemediği, Sümer kentlerinin ve Akad'ın yakılıp yıkıldığı, yağma edildiği bir hazin asır yaşandı. İsyan eden demir yumrukla hizaya getiriliyor, herkes Guti kavim reislerine boyun eğiyordu. Bir Sümerli şair Guti istilası zamanında Mezopotamya'yı şöyle resmediyordu. Gutiler bütün memleketi çekirge gibi kaplamışlardı. Kimse onlara karşı koyamıyordu. Bütün Sümer'de kara ve deniz nakliyatı durmuştu. Ulaklar yola çıkmıyor, gemici yelkenini açmıyordu. Balıkçı avlanmıyordu. Bir kuzu yarım sile arpaya değiştiriliyordu.
İstila ile birlikte eşkıyalığın, tefeciliğin, hırsızlığın ve bununla paralel olarak korkunun, kaygının, umutsuzluğun ve çaresizliğin de arttığı rahatlıkla söylenebilir. Sümer halkı için aslında bu duygular uzun yıllardır yaşanmaktaydı. Guti istilasına otuz yıl öncesinden hazır olduklarını gösteren ifadeler şaşırtıcı şekilde o dönemden kalan mektuplarda geçmektedir. Bir mektupta, "Sen tarlanın sürmene bak, Gutiler gelip malını almaya kalkarlarsa ben seni korurum" denildiğini görebiliyoruz. Halk, Akad idaresinden umudunu keserek kendisini eşkıyaların ve istilacıların eline bırakmış ve böylece anarşi Mezopotamya'nın bu karanlık döneminde değişmeyen düzenin adı olmuştur. İstila, umutsuzluk ve çaresizliği doğurduğu gibi yeni gelen saldırgan iradeye memnuniyetle boyun eğen ve onları ölümünü alkışlayarak sadece yaşamalarına izin vermelerini bekleyen bir yığın dalkavuk kitleyi de doğurmuş gözüküyor. Ur, Uruk, Umma, Nippur, Kiş gibi şehirler neredeyse yerle bir olurken Lagaş kent devleti yeni yeni tapınaklar inşa ettiriyor ve içinde kullanmak üzere Anadolu'dan altın, Mısır'dan yeşil taş, Etiyopya'dan akik taşı getirtebiliyordu. Lagaş kenti canlılığını bu döneme göre pozisyon olan siyaset anlayışı ile devam ettirebilmiş, Basra Körfezi'nden Toroslara kadar ellerindeki ticaretten pay almayı bilmişlerdi. Guti kavimlerinin reisleri bu yüzden Lagaş hanedanına Ur ya da Uruk kentlerinin yönetimlerini de veriyor, Lagaş ensilerinin kızları diğer Sümer kentlerinde görev alıyor, Lagaş'ın eliyle Sümer'i dizayn ediyorlardı. Gutiler Elam seferinden de istila ederek güçlü çıkmış ve Basra Körfezi'nin her iki tarafının da ellerine geçirmeyi ve iki medeniyetin elinde ne var ne yoksa Zagros dağlarına götürmeyi başarmışlardır. Gutiler tam doksan bir yıl Fırat ve Dicle arasında dilediklerini yaptılar. Sümer ve Akad mücadelesi bir iç savaşa dönüşmüş, yerli halk o kadar zayıflamıştı ki böylesi bir istilaya davetiye çıkarmaması garipsenirdi. Sümer ve Akad birbirini yemiş, birbirlerine saygı duymamaları neticesinde şimdiye dek elde ettikleri ne kadar ilerleme varsa hiçbirine saygı duymayan barbar kavimlerin ellerinde yitip gitmişlerdi. Fırat ve Dicle'nin arası göçmen topluluklarla dolmuştu. doksan bir yılın sonunda Guti kökenli Sümer krallarının sonuncusu Trigan tahtına oturduğunda Ur kenti ensisi Urnammu, Uruk ensisi Utuhengal ve Lagaş ensisi Namhani'nin aynı dönemi paylaştığı görülmekte. Trigan tahta oturur oturmaz Güney Mezopotamya'da yeni bir güç estirmek ister. Sümerlerin ve Akadların kökünü ebediyen kazıyacaktır. Basra Körfezi'nden daha kuzeyde olan su kanallarını açtırır, Fırat ve Dicle'nin bereketli sularını daha çok kuzey topraklarının beslenmesine ayırır. Bu, güneyde Sümerlere su bile yok demektir. Yıllardır sefalet, açlık, hastalık ve istila ile mücadele eden Sümerler için susuzluk, ironikçe bardağı taşıran son damla olur. Guti kralı Trigan sadece bana boyun eğene su var, başkasına yok diyordur. Sümerlerin varoluşsal mücadelesi böylece başlamıştır. Uruk ensisi Utuhengal, Nippur tapınağına eşiyle birlikte dua etmeye gider. Artık gerçek bir aksiyon almanın zamanı gelmiştir. Utuhengal'in Gutilerle mücadelesi Fransa'da Louvre Müzesi'nde halen sergilenmekte olan bir zafer stelinde aynen şu şekilde anlatılıyor. O, Utuhengal, eşiyle birlikte İnanna'ya gitti ve Enlil'e dua etti. Şöyle dedi: Efendim, muharebe meydanlarının dişi aslanı, ki sen yabancı diyarların fatihi, ki sen Sümer'in hakimini seçen, Sümer'e kendinden, kendi krallarının yönetimini ver yeniden. Bana yardımcı ol, yoldaşım, müttefiğim ol. Sözüne karşı çıkılamayan diyarların tanrısı Enlil, ona, Utuhengal'e, dört bucağın kralı olacağı, Uruk'un ensisine, sıra dağların dişli yılanı Gutileri silmek için. Ki onlar Sümer krallığını dağlara götürdü. Ki onlar kadınları kocalarından ayırdı. Ki onlar insanların çocuklarını aldı. Ülkede şiddet, ülkede kötülük yarattı. Onların adını kökten silmek için ülkelerin tanrısı Enlil ona, Utuhengal'e emrini verdi. Utuhengal, Nippur'daki Ekur Tapınağı'ndan büyük bir saldırı planıyla çıkar. Bu saldırıda en büyük destekçisi Ur ensisi Ur-Nammu, en büyük düşmanı Guti müttefiği Lagaş ensisi Namhani'dir. Guti kralı Trigan'a karşı zafer kazanmak için kalan tüm gücünü bir araya getirse de sayısal üstünlük hala Trigan'dadır. Bunu Utuhengal'in Trigan'a karşı sefere çıkmadan önce Uruk'ta bir kere daha zafer duası yapmasından, halkı ve askerleriyle tanrılarından ısrarlıca medet ummasından anlayabiliyoruz. Bir anlamda Utuhengal birçoklarınca başarısız olacağı düşünülen bir saldırı yapıyordu.
Ur ve Uruk orduları Trigan'ın daha tahtındaki kırkıncı gününde Guti iktidarına amansızca bir saldırı yaptı. Utuhengal'in bu beklenmedik başkaldırısı ve saldırısı Gutileri hazırlıksız yakalamış ve Sümer ordusu karşısında büyük bir hezimete uğramasına sebep olmuştu. Utuhengal toparlanmalarına fırsat vermeden Guti askeri kuvvetini Dicle'nin öteki yakasına kadar kovaladı. Önüne gelen tüm Guti istilacılarına tunç kılıcını gösterdi. Utuhengal sayıca azlığını baskın yaparak telafi etmiş ve doksan bir yıl kırk günlük Guti iktidarını bir anda gaflete uğratarak yenmişti. Sümer diyarında yeni bir dönem açılıyordu. Trigan, Davrum isimli bir bölgede eşi ve çocukları ile yakalandı. Ellerine prangalar takıldı, gözlerine bez bağları çekildi. Uruka, Sümer halkının karşısına ve Utuhengal'in önüne getirildi. Sümer'e su bile vermek istemeyen Trigan, çenesinden ve ağzından zincirle bağlanmış bir köle şeklinde Utuhengal'in ayağının önüne serildi. Utuhengal, Sümer halkının ve tüm göçmenlerin önünde iktidarın yeni sahibini gösterir şekilde ayağı ile Trigan'ın zincirli boynuna basıyordu. Louvre Müzesi'ndeki Utuhengal'in zafer steli Trigan'ın son halini aynen şöyle resmediyor. Elçileri Utuhengal'in Trigan'ı ve karısını ve çocuklarını Dabrum'da yakaladılar. Ellerine prangalar, gözlerine bezler taktılar. Utu'nun önünde Utuhengal onu ayaklarının dibine yatırdı ve onun Trigan'ın boynuna ayağıyla bastı. Sıra dağların sivri uçlu yılanı Gutili artık topraktaki çatlaklardan su içer. Trigan'ın ve Gutilerin büyük mağlubiyeti Sümer'de ters göçü yaratır. Amurru, Lullubi göçmenleri hızla Güney Mezopotamya'dan Orta Mezopotamya'ya doğru kaçar. Guti istilacıları ve Guti destekçileri soluğu Zagroslar'da alır. Sümer toprakları Sümerlilerin elinde, Sümerli ve Akatlı halka kalır. Utuhengal için son bir iş kalmıştır. Lagaş'ta Guti iktidarına yıllarca hizmet ederek Sümer bağımsızlığını geciktiren hain Namhani'ye Ur elçisi Ur-Nammu'yu gönderir. Ur-Nammu, Namhani'ye ve Lagaş'a saldırır ve onu öldürür. Sümer'de siyasi kargaşa dönemi sona ermiştir. Utuhengal yedi yıllık saltanatı süresince tüm Sümer'i birleştirmeyi başardı. Arkasından iktidarı yeni Sümer iktidarını beraberce inşa ettikleri Ur-Nammu'ya bıraktı.
Urnammu ile üçüncü Ur Hanedanı olarak da bilinen Sümer Rönesansı dönemi başlıyordu. Sümerliler kaybettikleri zamanı telafi etmek istercesine bilimde, eğitimde, sanatta, mimaride ve yazıda hızla atılımlar yaptılar. Güney Mezopotamya'yı yeniden mamur ettiler. İstiladan kurtuluş hikayelerini ise steller, tabletler ve yazıtlarla geride kalanlara bıraktılar.